Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Papuçcan. Bugün Visa İnovasyon Programı'nın tüm detaylarını üçüncü dönem mezunlarıyla birlikte konuşacağız. Aslında dediğimiz gibi sizlere daha önce Visa İnovasyon Programı'nı aktarmıştık pek çok kez. Bugün de girişimcilerle onlara neler kattığını tüm detaylarıyla konuşacağız. Yanımızda SoliClub'dan Kutay Bey var. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok sağ olun. Biz aslında program size neler kattı onu konuşmak istiyoruz. Yani üçüncü dönem mezunlarındansınız siz de tıpkı diğer girişimler gibi.
Hı hı.
Visa İnovasyon Programı size neler kattı, bu süreçte biraz neler yaşadınız? Kısaca bunları alalım.
Tabii ya bizim için çok kıymetli bir program oldu. Çünkü hani gerek mentörler gerekse network anlamında tanıştığımız yeni insanlar bizim e, uygulamamızın gelişimine çok ciddi değer kattı. E, belki de bunda hani en büyük değişim yaşayan e, markalardan biri olabiliriz. Çünkü ismimizden tutun tasarımımıza, logomuza kadar her şey Headquarters'ta Visa İnovasyon Programı ile birlikte değişti.
Değiş.
Biz e, üniversitelerin e, kampüs kart altyapılarını e, sunan bir teknoloji geliştirdik. Hem donanım hem yazılım üretimi yapıyoruz. E, ve biz SoliPay isimli bir markayla tümüyle dijital ortamda kampüs içerisindeki tüm ödeme çözümlerini sağlayan bir mobil uygulama geliştirdik. E, ve bu SoliPay mobil uygulamasıyla Visa İnovasyon Programı'na başlamıştık. Sonrasında oradaki mentörlerimizden Özgür Bey'le birlikte yaptığımız çalışmalarla biz bunun aslında bir sadece ödeme yöntemi değil, kampüs içerisindeki çok fazla noktaya değen daha bir aynen bir süper app mantığında olmasının daha mantıklı olacağını konuştuk ve bu yüzden SoliPay ismimizi SoliClub olarak değiştirdik.
Daha kapsamlı bir içerik oldu. Hı hı.
Ee, ve bu SoliClub ismiyle birlikte bütün tasarımımız, e, uygulamanın özelliklerine kadar birçok şey yenilendi. E, bu bize katılan en büyük değerlerden biriydi. Bunun yanı sıra e, bizim öğrencilerimiz bu uygulamayı kullanan, eğer bir e, banka müşterisi değilse uygulamamızın içerisinden tek tıkla e, bir banka kartına başvuru yapabiliyorlar ve bu sayede kampüs dışında da harcamalarını kolaylıkla yapabiliyorlar. Burada e, program kapsamında tanıştığımız yeni banka ve e-para kuruluşları entegrasyonları ile birlikte ciddi anlamda bir uygulamanın kullanılırlığını arttırmış olduk. E, biz uygulamayı bu programla birlikte yayına aldık ve ilk ayında e, on iki üniversitede elli binin üzerinde aktif kullanıcıya eriştik. Ve şu anda da aynı hızda ciddi oranda bir büyüme kaydediyoruz. Bir sene içerisinde bir milyon aktif kullanıcıyı geçmiş olacağız bu rakamlarla birlikte.
Süper.
Eee Bu şekilde genel özeti. Bunun yanı sıra tabii şundan da bahsetmek isterim. Sadece Türkiye bazında değil, global anlamda da network'te çok ciddi bir faydası oldu bize programın.
Hı hı.
Farklı ülkelerdeki gerek yatırımcılar, gerekse banka ve farklı startuplarla yaptığımız Başlattığımız çeşitli iş birliktelikleri var. Bizim programda biliyorsunuz Yunanistan da programa dahildi ve orada çok güzel girişimler var.
Hı hı.
Oradaki iki tane girişimle hatta çok dirsek temasında ilerliyoruz. E, gerek onların çözümlerini bizim ülkemize kazandırma, gerekse bizim uygulamamızı da oralarda açma anlamında aynen böyle bir e, cross işbirlikteliği e, yapma gibi bir durumumuz var.
İki taraflı bir
O yüzden biz e, çok mutluyuz bu programa katıldığımız için. E, bu sayede tekrar hem tüm Visa ekibine hem de tüm Headquarters ekibine e, çok teşekkür ediyoruz yani.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten sizin için de bir yeni bir marka oluşturma dönemi olmuş bu Visa programıyla beraber.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler.
Evet, yani o, o dediğim gibi o çok kıymetliydi. Ee, bize bambaşka bir bakış açısı kazandırdı bu. Ve hani uygulamanın içerisinde yazan bambaşka bir değerin doğmasına sebep oldu. Ee, o yüzden çok mutluyuz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.